Merhabalar arkadaşlar, sorumuza baktığımız zaman katı sıvı homojen karışımları ayrıştırmada basit damıtma yöntemi kullanılır demiş. Buna göre aşağıdaki maddelerden hangisinin su ile oluşturduğu karışımı ayrıştırmada basit damıtma tekniği kullanılamaz? Katı sıvı homojen karışım aramamız lazım. Baktığımızda A seçeneğinde şeker katı bir maddedir ve suyla homojen bir karışım oluşturacaktır. B seçeneğindeki tuz katı bir maddedir. Suyla homojen bir karışım oluşturacaktır. Çamaşır sodası katı bir maddedir ve su ile homojen bir karışım oluşturacaktır. Zeytinyağı sıvı bir maddedir. Suyla heterojen bir karışım oluşturacaktır arkadaşlar. Bu karışımı ayırmak için ayırma hunisi kullanmamız gerekir. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olmalıdır. E seçeneğine baktığımızda sudkostik yani sodyum hidroksit katı bir maddedir. Su ile homojen bir karışım oluşturur. Dolayısıyla basit damıtma yöntemiyle ayrılabilir. Cevabımız D seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki ayırma yöntemlerinin hangisinin karşısında belirtilen kullanım alanı yanlış verilmiştir? Bakalım arkadaşlar. Ayırma yöntemimiz süzmede katı sıvı heterojen karışımlarda kullanılabilir. Burada tanecik boyutu farkından yararlanılır. Ayırma hunisi sıvı sıvı heterojen karışımlarda yoğunluk farkından dolayı yapılan bir ayırma işlemidir. Doğru verilmiştir. Basit damıtma katı sıvı homojen karışımlarda kullanılan bir ayırma yöntemidir. Burada ise heterojen karışım demiş. Dolayısıyla C seçeneği yanlış olacaktır. Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımlarda kaynama noktası farkından yararlanarak yapılan ayırma işlemidir. Flotasyon yani yüzdürme de katı sıvı heterojen karışımlarda yine yoğunluk farkından dolayı yapılan bir ayırma işlemi olacaktır. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğidir. Çözeltileri bileşenlere ayrıştırmak için yukarıdaki ayırma tekniklerinden hangileri kullanılabilir demiş. Çözelti dediğimiz zaman arkadaşlar çözelti eşittir homojen karışımdır. Damıtma yöntemi katı sıvı homojen karışımları kaynama noktası farkından yararlanarak yapılan ayırma işlemidir. Dolayısıyla birinci öncül kullanılabilir. Ayrımsal damıtma çözünürlükleri birbirinden çok farklı olan katı katı karışımlarını veya içinde birden fazla katı çözünmüş olan çözeltilerin ayrılmasında ayrımsal kristallendirme kullanılabilir arkadaşlar. Yine homojen bir karışımın ayrılmasında kullanıyoruz. Santrifüj ise heterojen karışımların ayrılmasında kullanılır. Dolayısıyla üçüncü öncülü direkt eliyoruz. Cevabımız 1 ve 2 yani C seçeneği olmalıdır. X, Y ve Z sıvılarının aynı koşullardaki kaynama noktaları arasındaki ilişki Y büyüktür X, o da büyüktür Z şeklindedir. Buna göre X, Y ve Z'nin oluşturduğu homojen karışım ayrımsal damıtma yöntemiyle ayrıldığında toplama kabında birikme sıraları aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Ayrımsal damıtma yöntemi arkadaşlar kaynama noktası birbirinden farklı sıvıların ayrılmasında kullanılır. Burada toplama kabında ilk olarak kaynama noktası en düşük olan sıvı toplanacaktır. Baktığımızda kaynama noktası en düşük olan Z'dir. Daha sonra kaynama noktası düşük olan X ve kaynama noktası en büyük olan Y ise en son toplanacaktır arkadaşlar. Dolayısıyla sıralamamız Z, X, Y yani B seçeneği gibi olmalıdır diyoruz.
X, Y ve Z saf sıvılarından oluşan homojen karışımı damıtma düzeneğinde ısıtıldığında yukarıdaki sıcaklık zaman grafiği elde ediliyor. Damıtma kabında 3. aralıkta Y'nin bulunmadığı, 5. aralıkta yalnızca Z'nin bulunduğu bilindiğine göre yargılarından hangi doğrudur? 3. aralıkta Y'nin bulunmadığına göre Y tamamen damıtma kabında toplanmıştır. Demek ki arkadaşlar burada sıcaklık sabit kaldığına göre T1 derecesi Y'nin kaynama noktası olacaktır. Buradan tamamen buharlaşacaktır ve damıtma kabında toplanacaktır. 5. aralıkta sadece Z'nin bulunduğunu söylediğine göre ortamdan X de ayrılmıştır karışımdan. Karışımdan X ayrılmadan önce sıcaklığın sabit olduğu T2 derecede X'in kaynama noktası olacaktır. Damıtma kabında en son toplanacak madde 5. aralıkta Z olduğuna göre Z'dir. Z'nin de kaynama noktası Y ve X'e göre daha büyük olacaktır. Birinci öncülümüzde X'in kaynama noktası T2 derecede demiş. Baktığımızda X'in kaynama noktası T2 derecedir. Toplama kabında ilk olarak Y toplanır. Toplama kabında ilk olarak kaynama noktası en düşük olan madde Y toplanacaktır. Damıtma kabında en son Z kalır demiş. Damıtma kabında Z'nin en son kalmasının nedeni kaynama noktasının en yüksek olmasıdır. Cevabımız 1, 2, 3 yani E seçeneği olmalıdır. Aşağıdaki karışımların ayrıştırılmasında kullanılan yöntemlerden hangisi yanlış verilmiştir demiş. Bakalım arkadaşlar. A seçeneğinde benzin su sıvı sıvı heterojen karışımdır. Burada benzin ve suyun yoğunlukları birbirinden farklı olduğu için ayırma hunisi yöntemiyle bileşenler ayrılabilir. Baktığımızda ham petrol sıvı sıvı homojen karışımdır. Burada sıvıların kaynama noktası farkından yararlanarak yani ayrımsal damıtma yöntemiyle karışım oluşturan maddeler ayrılabilir. Örneğin benzin, LPG bu yöntemle ayrılır. Şekerli suya baktığımızda arkadaşlar katı sıvı homojen karışım. Katı sıvı homojen karışımı sadece kristallendirme yöntemiyle ayırabiliriz. Burada ayrımsal kristallendirme kullanılabilmesi için çözücüde birden fazla katının çözünmüş olması gerekir arkadaşlar. Dolayısıyla burada tek bir katı çözündüğü için sadece kristallendirmeyi kullanmamız yeterli olacaktır. Cevabımız C seçeneği yanlış verilmiştir diyoruz. Sitoplazmada koloid taneciklerin santrifüj yöntemiyle çöktürülmesiyle oluşan heterojen karışımlarda kullanılan bir yöntemdir. Dolayısıyla doğru verilmiştir. Sıvı havada ayrımsal damıtma yöntemiyle sıvı havayı oluşturan en çok yapısında bulunan, havanın yapısında bulunan azot ve oksijen gazının sıvı bir şekilde ayrılmasına yarayan bir yöntemdir. Yine burada da arkadaşlar kaynama noktaları farkından yararlanarak yapılan bir ayırma işlemidir. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği olacaktır. Homojen karışımların ayrıştırılması ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır demiş. Bakalım. Katı katı homojen karışımları erime noktası farkıyla ayrıştırılabilir ifadesi doğrudur. Örneğin lehim arkadaşlar. Lehimi kurşun ve kalay oluşturacaktır. Burada erime noktası kalay ve kurşunun birbirinden farklıdır. Erime noktası düşük olan madde ilk eriyecek. Diğer maddemiz katı halde kalacaktır. Böylece süzme yöntemiyle bu iki maddeyi birbirinden ayırabiliriz.
B seçeneğine baktığımızda gaz karışımları yoğunlaşma noktası farkıyla ayrıştırılır. Gaz karışımları homojen karışımdır. Yoğunlaşma noktası farklı olan gaz karışımları ayrımsal damıtma yöntemiyle birbirinden ayrılacaktır arkadaşlar. Ayrımsal damıtma yönteminde sıvılar %100 saflıkta elde edilir ifadesi yanlıştır. Örneğin alkol ve suyu arkadaşlar ayrımsal damıtma yöntemiyle ayırdığımızda alkol ve suyun kaynama noktaları birbirine çok yakındır. Bu sistemde arkadaşlar damıtma düzeninde bu iki maddeyi ısıttığımızda alkol destilat kabında ilk toplanacaktır. Ancak sıvılar her sıcaklıkta buharlaştığı için bir miktar su da alkolün bulunduğu bu destilat kabında toplanacaktır. Dolayısıyla %100 saflıkta madde elde edilemez. C seçeneği yanlıştır. Katı sıvı homojen karışımları basit damıtma ile ayrıştırılabilir demiş. Evet, doğru bir ifade. Tuz su karışımı basit damıtma yöntemiyle ayrıştırılır. Burada tuz ve suyun kaynama noktaları arasındaki fark çok büyüktür. Destilat kabında ilk su toplanacak, damıtma düzeninde de tuz kalacaktır. Böylece maddeler birbirinden ayrılır. Ayrımsal damıtma yöntemlerinin etkili olabilmesi için sıvıların kaynama noktaları birbirine yakın olmamalıdır ifadesi doğru bir ifadedir. Sıvıların kaynama noktaları birbirine ne kadar uzaksa arkadaşlar toplanan destilatın saflık yüzdesi o kadar yüksek olacaktır. Dolayısıyla E seçeneği de doğrudur. Cevabımız C seçeneği olmalıdır. X, Y ve Z karışımları ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Buna göre X, Y ve Z karışımlarını ayrıştırmak için kullanılabilecek yöntemler aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? X'e baktığımızda sudaki çözünürlüğü endotermik ve sudaki çözünürlüğü egzotermik olan iki tuzun su ile oluşturduğu homojen karışım. Farklı katıların su ile oluşturduğu homojen karışımlarda arkadaşlar bu katıların sudaki çözünürlüklerinin sıcaklıkla değişimlerinin farklı olmasından yararlanılır. Burada kullanılacak yöntem ayrımsal kristallendirme olmalıdır. Baktığımızda damıtma katı sıvı homojen karışımlar için kullanılır. Ayrımsal damıtma sıvı sıvı homojen karışımların kaynama noktası farkından yararlanarak yapılan ayırma işlemidir. Ayrımsal kristallendirme olacaktır. Ayırma hunisi de sıvı sıvı heterojen karışımların yoğunluk farkından dolayı yapılan ayırma işlemidir. Ya cevabımız C ya da E seçeneği olmalıdır. Y'ye baktığımızda ısıtıldığında iki defa hal değiştiren homojen bir sıvı. O zaman burada iki defa hal değiştiriyorsa sıvı sıvı homojen karışımdan bahsediyordur arkadaşlar. Sıvı sıvı homojen karışımlar da kaynama noktaları farkından yararlanarak ayrımsal damıtma yöntemiyle birbirinden ayrılabilir. Z seçeneğine baktığımızda uçucu olmayan bir katı ile sıvının oluşturduğu homojen karışım. Yani katı sıvı homojen karışım. Katı sıvı homojen karışımlar da yine kaynama noktası farkından yararlanarak ayrılabilir. Burada da kullanılacak yöntem ayrımsal damıtma değil basit damıtmadır. Dolayısıyla arkadaşlar cevabımız C seçeneği olmalıdır diyoruz. Yukarıdaki şekilde kapalı bir kapta bulunan X, Y ve Z gaz karışımının sabit basınçta soğutulmasıyla sıvılaşarak karışımdan ilk ayrılan X, kapalı kapta en son kalan ise Y'dir. Buna göre aynı koşullardaki X, Y ve Z'nin kaynama noktaları arasındaki ilişki aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir? Burada ilk ayrılan X maddesi ise arkadaşlar yoğunlaşma noktası en büyük olan X olacaktır.
O zaman yoğunlaşma noktası sıralamamıza baktığımızda X en büyük, en son kalan madde Y olduğuna göre Y en küçük, arada da Z maddemiz olacaktır. Bildiğiniz gibi yoğunlaşma noktası aynı zamanda kaynama noktasına eşit olacaktır. O zaman bu sıralama kaynama noktası için de geçerlidir. Yani doğru cevabımız X, Z, Y, D seçeneği olmalıdır diyoruz. Yukarıda X, Y ve Z sıvılarından oluşan homojen karışımın ayrımsal damıtma düzeneği verilmiştir. X, Y ve Z sıvılarının 50 derece, 70 derece ve 100 derecedeki fiziksel halleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Soğutma suyu sıcaklığı 60 derece olan sistemdeki karışım 100 dereceye kadar ısıtılırsa yargılarından hangileri yanlış olur demiş. Bakalım arkadaşlar. Tabloya baktığımızda X'in 50 derecede sıvı gaz, diğer sıcaklıklarda gaz olduğunu görüyoruz. Demek ki X'in kaynama noktası 50 derecedir. Y'ye baktığımızda 50 derecede sıvı, 70 derecede sıvı gaz, 100 derecede gaz olduğunu görüyoruz. Demek ki Y'nin de kaynama noktası 70 derece olacaktır. Z maddemize baktığımızda 3 sıcaklıkta da gaz halde olduğunu görüyoruz. Demek ki Z'nin kaynama noktası 50 dereceden daha düşük olacaktır. Yani bu maddelerin kaynama noktasına göre sıralayacak olursak Y büyüktür X, o da büyüktür Z şeklinde olmalıdır. Burada Y'nin kaynama sıcaklığı 70 derece, X'in 50 derece, Z'nin ise 50 dereceden daha düşük olacaktır. Buradaki damıtma kabı ısıtıldığında 100 dereceye kadar her 3 maddenin de buharlaşacağını söyleyebiliriz. Gaz hale geçeceğini. Ancak ilk gaz hale geçen Z, daha sonra X, daha sonra da Y olacaktır. Burada Z ve X'in kaynama sıcaklığı 50 derece ve daha altındadır. Oysa ki burada soğutma suyunun sıcaklığı 60 derecedir. Burada buharlaşan X ve Z maddemiz soğutma sisteminden geçtiğinde her ikisinin de kaynama sıcaklığından daha yüksek bir sıcaklıkla karşılaşacakları için yine gaz halde olmaya devam edeceklerdir. Yani buradan gaz halde çıkacaktır. Kim? X ve Z. Y maddemizin ise kaynama noktası 70 derecedir. Burada 100 dereceye kadar ısıtıldığında tamamen buharlaşacak. Ancak soğutma suyuna geldiğinde buranın sıcaklığı 60 derece olduğu için tekrar hal değiştirecek ve sıvı hale dönecektir. Yani burada toplama kabında sadece Y maddesi toplanacaktır. Birinci öncülümüzde toplama kabında yalnız Z bulunur demiş. Yalnız Y bulunacaktır. Birinci öncülümüz yanlıştır. Damıtma kabında yalnızca Y bulunur. Damıtma kabı 100 dereceye kadar ısıtıldığı için arkadaşlar hiçbir madde kalmayacaktır. Dolayısıyla ikinci öncülümüz de yanlıştır. X ve Z sistemi gaz olarak terk eder. Bu doğru bir ifadedir. X ve Z sistemi gaz olarak terk edecektir. Üçüncü öncülümüz doğrudur. Cevabımız yanlış olanları sorduğu için 1 ve 2 yani C seçeneği olacaktır.
X, Y ve Z saf sıvılarının bazı özellikleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Buna göre yukarıdaki sıvı sıvı karışımlarından hangilerinde ayrımsal damıtma yöntemi verimli bir şekilde kullanılabilir? Ayrımsal damıtma yöntemi sıvı sıvı homojen karışımların ayrılmasında kullanılır. Burada sıvıların arasında kaynama noktaları arasında belirgin bir fark olması gerekir arkadaşlar. Birinci öncülümüze baktığımızda X, Y karışımı demiş. X yalnızca suda çözünüyor. Dolayısıyla Y de çözünmeyecektir. X, Y karışımı heterojen bir karışımdır. Ayrımsal damıtma yöntemi ise homojen karışımlarda kullanılır arkadaşlar. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlıştır. X su karışımı demiş. X yalnızca suda çözünür. Dolayısıyla homojen bir karışım oluşturacaktır. X'in kaynama noktası 120, suyun kaynama noktası da 100 derece olacaktır. Dolayısıyla kaynama noktaları arasında belirgin bir fark olduğu için ayrımsal damıtma yöntemi verimli bir şekilde kullanılabilir. Y, Z karışımı demiş. Y, Z'de ve suda çözünür. Yani Y ile Z homojen bir karışım oluşturacaktır. Y ile Z arasındaki kaynama noktası farkına baktığımızda belirgin bir fark olduğunu görebiliriz. Dolayısıyla burada da yine ayrımsal damıtma yöntemi verimli bir şekilde kullanılabilir. Z su karışımı Z, Y'de ve suda çözünür demiş. Yani Y ile Z ile su homojen bir karışım oluşturacaktır. Ancak Z'nin kaynama noktasına baktığımızda 98, suyun ise 100 derecedir. Aralarındaki fark çok küçüktür arkadaşlar. Bu yüzden verimli bir şekilde ayrımsal damıtma yöntemi kullanılamaz. Cevabımız verimli kullanılabilir dediği için 2 ve 3 yani C seçeneği olmalıdır.